Merhaba arkadaşlar. Mehmet Emin Arslan nokta com için hazırlamış olduğumuz P H P derslerinden ikinci videoyu çekiyoruz. Bu dersimizde e, açıklama satırlarından ve veri tiplerinden bahsedeceğiz. Açıklama satırları üç farklı kullanım vardır. Bunlar, şu üstte yapayım. E, çift slash, diyez işareti ve birçok kodu içi, içine al, alacak isek slash yıldız ve nereye kadar alacaksak yani onun sonuna geliyoruz ya da slash deyip kapatıyoruz. Açıklama satırları niçin kullanılır? Ee, örneğin bugün yaptığımız kodları üç hafta, beş hafta veya birkaç ay sonra tekrar baktığımız zaman acaba hangi kodu nerede, niçin yazdığımızı merak ediyorsak oraya açıklama satırı kullandığımız takdirde hemen e, ne için kullandığımızı çok rahat e, hatırlayabiliriz. Veya e, herhangi bir arkadaşımız için program hazırladıysak yanlarına açıklama satırı yazarak arkadaşımız o açıklama satırına bakıp e, nerede hangi işlem gerçekleştirildiğini çok rahat anlayabilir. Örneğin şuradan bir açıklama satırı yazalım. Bunu deyip çalıştır, çalıştıralım arkadaşlar. Bir kontrol S ile kaydettim. Sayfamı yenilediğim takdirde bakın arkadaşlar, açıklama satırı ekrana gelmedi. Çünkü bu arka planda sadece e, bizlere açıklamada bulunmak için kullandığımız e, bir çeşit hatırlatma diyebiliriz. Veya dediğimiz gibi birçok satır var ise örneğin şuradan kapatıp burada açabiliriz.
Şu kısmı açıklama satırına aldığımız için büyük ihtimalle, yani daha doğrusu büyük ihtimal değil de çalışmayacaktır. Tekrar F beş diyorum. Mehmet Emin Arslan nokta com ve Yeni Dünya, yani şu şuraya sildiğimiz zaman burası H T M L koduydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, P H P kodları açıklama satırına içerisine aldığımız P H P kodları çalışmadı. Tekrar kaldırırsam şu kısmı kaydet diyorum ve yenilediğim zaman gördüğünüz gibi çalıştı. Şöyle bir tane B R ekleyelim. Evet. Ee, açıklama satırları bunlar arkadaşlar. Eğer uzun kodlu proje hazırlıyor isek e, size tavsiyem mutlaka açıklama satırları kullanın. İşte kullandığınız fonksiyonlar olsun e, veya daha farklı yerlerde açıklama satırları kullanmanız gelecekte size yardımcı olacaktır. Açıklama satırı için diyeceklerim bu kadar. Ee, değişkenlerden, daha doğrusu veri tiplerinden bahsedecektik. Bunlardan ilk bahsedeceğim veri tipi stringler. Stringler nedir? String e, harflerden, rakamlardan ve özel karakterlerden oluşur. Tümünü kapsar ve e, çift tırnak içerisine veya tek tırnak içerisine yazılmak zorundadır. Örneğin echo merhaba dedim. Tabi gördüğünüz gibi ekran yazmak için mutlaka echo komutu ve eğer bittiyse yazacaklarım nokta virgülle kap-, e, işlemi sonlandırıyorum. Burada tek tırnak ve çift tırnak içerisinde gördüğünüz e, karakterler string veri tipini oluyor arkadaşlar. Kaydedip çalıştırayım ben bunu. Evet, yine Gördüğünüz gibi ikisi de çalışıyor. Yani tek tırnak ve çift tırnaktan herhangi birini kullanabilirsiniz. Fakat çift tırnak ile başladıysanız çift tırnakla bitirmek zorundasınız. Tek tırnak ile başlamış iseniz tek tırnak ile bitirmek zorundasınız. Ayrıca e, stringlerde demiştim diğer derste. Birleştirmek istiyorsak nokta operatörünü kullanıyoruz. Tabi burada bir tane değişken atayalım. Şöyle diyeceğim. Bir boşluk bırakıyorum. Nokta. Değişkenimi yazdırdım. Şurada bir tane B R kullanayım. Kaydettikten sonra tarayıcımdan bakıyorum arkadaşlar. Merhaba İstanbul, merhaba. Ee, şurada gördüğünüz gibi boşluk var. Burada yok. Bunun nedeni ben burada boşluk bıraktım. Burada ise bırakmadım. Tekrar bir boşluk bırakıp kaydedip çalıştıktan sonra gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çalışıyor. Bu böyle kaldıralım. Şuradaki boşluğu almak için. Evet. Ee, arkadaşlar şunu söylemekte fayda var. P H P büyük küçük harf duyarlılığı duyarlılığına sahiptir. Yani bir değişken, örneğin bu Y harfini ben büyük yaptığım zaman Kontrol S dedim. Burada F beş ile veya şuraya yenilediğim zaman bakın hata verdi. Çünkü diyor ki yazı diye bir değişken tanımlanmadı. Bakıyoruz gerçekten de burada gördüğünüz gibi küçük harf, burada ise büyük harf demişiz. O yüzden bizler büyük ve küçük harfe duyarlı bir şekilde değişkenlerimizi tanımlamalıyız. Bu birincisi. İkincisi ise şurada görmüş olduğunuz eşittir olayı. Ee, P H P ve diğer dillerde, birçok dilde daha doğrusu, bir eşittir var ise bu atamadır arkadaşlar. Çift eşittir var ise eşittir anlamına geliyor. Bunu daha sonraki atama operatörlerinde daha net bir şekilde sizlere anlatacağım. Ee, string veri tipinden sonra e, string fonksiyonlarından bahsedelim biraz da. Bunlar nelerdir? Şurada ben bir temizleyeyim.
Şu açıklama satır şeklinde. Hepsi açıklama satır şeklinde yazacağım arkadaşlar ilk önce. Tüm kelimelerim bunlar. Yerini büyütür. Başka ee, örn başka ne olsun? Ee, strlen olsun. Bunun hepsi birer fonksiyon arkadaşlar. Strlen e, string uzunluğu bulur. Bunun hepsini örneklerini yapacağız birazdan. Trim baştan ve sondan e, boşlukları kırpar. E, trim nerede kullanırız çoğunlukla? Bu form elemanını da kullanıyoruz. Boş göndermemesi için. Yani boşluk bırakıp e, adını yazmasın diye veya ltrim var arkadaşlar.
Bu ne yapar arkadaşlar ltrim? Sadece baştaki boşluğu siler. Kırpar diyelim veya boşluğu ortadan kaldırır. Bir de rtrim var. Bu da anladığınız gibi sadece sondaki boşluğu kırpar veya kaldırır. Ee, str repeat var arkadaşlar. Bu da string'i tekrarlar. Ee, iki parametre alır bu. Birincisi string'in adı, İkincisi ise tekrar sayısı. Bir de e, en son olarak substr. Bu ne yapar arkadaşlar? String'in istenilen parçasını kırpar. Daha doğrusu alır diyelim. İstenilen parçasını alır. Ee, bu da üç parametre alıyor arkadaşlar. Birincisi string'in adı, İkincisi başlangıç, üçüncüsü karakter sayısı. Evet, örneklerimize başlayalım. Örneğin, pardon, adınız diyelim. Mehmet Emin. Ee, iki farklı tırnağı da kullanacağım arkadaşlar. Yani kullandığı size göstermek için.
Bunu diyelim. Bu şekilde yazalım. Şimdi nasıl kullanıldığına bakalım arkadaşlar. Örneğin strtolower kullanalım. Echo adınızı alalım arkadaşlar. Ve çalıştırayım. Kontrol S'den sonra çalıştırdık. Ha, pardon arkadaşlar. Tabi değişken için dolar işareti kullanmam lazımdı. Kaydettim. Gördüğünüz gibi küçük bir şekilde yazdı. Zaten küçüktü diyebilirsiniz bundan. Örneğin E'yi büyük yapayım. Bakın ikisi de küçük. Ee, str to şöyle şu kısmı kopyalayayım. Kontrol C. Upper dedikten sonra bakalım. Gördüğünüz gibi büyük harfle yazdı. Ee, başka şöyle kopyalayayım. U C first. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi ilk iki harfi büyük yaptı. Şunu bir sileyim arkadaşlar. Küçük harf diyelim. Biraz. Şimdi sadece M'nin kim büyük olduğunu göreceksiniz. Sadece M'yi büyütecek. Çünkü ucfirst ilk harfi büyütür.
U C Words diyeceğim. Buna da şu amacınız değişkeni kullanacağım. Çünkü da birçok kelimeden oluşuyor. U C Words'ün anlamı neydi? Tüm kelimelerin ilk harflerini büyütür. Kaydettikten sonra yenileyim sayfamı. Gördüğünüz gibi ilk harfleri büyüttük. Evet. Şu kısımda yer alan fonksiyonları kullandık. Gördüğünüz gibi to lower harfleri küçültür. To upper harfleri büyütür. Ee, gibi fonksiyonlarımızın tek tek yaptık. Ee, şimdi diğer fonksiyonlara geçelim. Strlen'e mesela. Echo strlen. Ne işlem yapardı arkadaşlar? String'in uzunluğunu bulurdu. Ee, örneğin adınız. Bakalım arkadaşlar. Altı harf buradan bir boşluk yedi dört de diğer ismine geliyor on bir. Bakalım doğru mu? Kaydedip çalıştırdığım zaman bakın arkadaşlar on biri buldu. Hatta burada da bir B R kullanalım. Gördüğünüz gibi on biri buldu. Veya amacınız diyelim. Uzunluğunu bulacaktır arkadaşlar. elli altıyı buldu. Ee, diğer fonksiyona geçelim. Diğeri neydi? Trim. Trim. Trim boş, baştan ve sondaki boşluğu silecektir. İlk önce bakalım arkadaşlar. Bakın başta sonda zaten boşluk yoktu. Burada silelim. Buradan bir biraz boşluk verelim. Kaydettiğim zaman bakın arkadaşlar gene bitişik olarak yazıldı. Burada gördüğünüz gibi e, amacınızın karakterini arttırdı. Çünkü e, şurada vermiş olduğumuz üç boşluk ve buradaki iki boşluğu hesaba katarak e, karakter sayısını arttırdı. Bu yüzden tek burası değişip altmış iki oldu. Fakat buradaki boşluklar silindi. Daha net görmek için şunu trim sileyim arkadaşlar.
Baktığımız zaman tekrardan kaydedip baktığımız zaman direkt amacımızı yazdığımız zaman yani şöyle yapalım. Bunu ben bir sileyim. Kaydet dedim. Bakın arkadaşlar, burada şu an bir boşluk söz konusu. Fakat ben şurada trim'i kullandığım zaman boşluk otomatik olarak kalkacak ve burası iki ile F birbirine yapışacak. Görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde boşluğu da kaldırmış olduk. Ltrim ve rtrim de aynı şekilde kullanılır arkadaşlar. Str repeat'e bakalım. Str repeat neydi? Ee, istediğim string'i tekrarlatmaya yarıyordu istediğimiz kadar. Örneğin stringimizin adını yazıyoruz. Daha sonra virgül e, kaç defa tekrar edeceğini ise o, o rakamı yazıyoruz. Mesela üç defa tekrar etsin. Kaydettim. Evet, burada nokta virgül unutmuşuz. Gördüğünüz gibi üç defa tekrar etti. bir, iki ve üç. Hatta burada bir boşluk bırakalım. Evet. Kullanım şekli, stringimizin adı ve tekrar edecek miktar. Substr'imiz vardı son olarak. Echo substr. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Ee, uzun bir kelimeden veya e, cümleden istediğimiz yerden kesip istediğimiz karakterleri almamızı sağlar. Bunu daha iyi açıklayabilmek için yazalım bir. Örneğin Adınız. Stringimizin adını yazdık. üç parametre demiştik. İkinci pa parametreye ne gelecekti arkadaşlar? Başlangıç. Örneğin ben Emin kısmını yazdırmak istiyorum sadece. altı buradan, bir de boşluk yedi. O zaman yediden başlasın. Kaç karakter alacak arkadaşlar? dört. dört harften oluştuğu için isim dört dedim. Ve kaydettikten sonra kontrol S ile çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Emin'i aldı. Ben bunu beş olsun ya da üç olsun örneğin. üçten başlayacak, yani H'den sonrasını alacak. Met boşluk E ve M. Pardon. Biz bunu kaydetmedik. Met E gördüğünüz gibi. Met boşluk E. Şurası. üçten sonra beş karakter. Gördüğünüz gibi bu şekilde substr çalışıyor. Tabi daha çok fonksiyonlar söz konusu e, stringlerde. Bunu da P H P net'ten e, takip edip öğrenebilirsiniz. E, anlatacaklarım bu kadar. Diğer derste integer e, ve float veri tiplerinden bahsedeceğim. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.